Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selam olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Şükürler olsun. Saatlerimiz 1'e geliyor. Şimdi giyindik. Elif'le Rıza'yla Ereğli'ye gideceğiz arkadaşlar. O zaman birazdan çıkalım. Hatta Elif yazıyor galiba. Birazdan çıkacağız. O zaman hadi Ereğli'de buluşalım bakalım. Şimdi çıktık. Elif'le Rıza'yı bekliyoruz. Barış kapıda da şöyle bir kafamı uzattım. O kadar soğuk ki. Barış diyor ki git diyor, kalın daha kalın bir şey giy diyor. Bak üşürsün, hasta olursun. Dedim ki zaten iyileşmedim ki sesim falan. Sabahtan beri, daha doğrusu yatakta böyle burama bir baş ağrısı geldi. Hemen ilaç aldım kahvaltıdan sonra, yanıma da ilaç aldım. Umarım inşallah güzel geçer. Öyle arkadaşlarım. Yani soğuk artık. Soğuk yüzünü gösterdi. Bekliyor Barış Bey. Geçen sefer bizim arabayla gitmiştik. Hani iki araba gitmeyelim diye. Bu sefer de Rıza benimkiyle gidelim dedi. O yüzden arabayı çıkartmadık yani. Onları bekliyoruz. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlarım mikrofonu açtım. Çok ses var. Ereğli'deyiz. Bir iki yere gezdik. Şimdi Doğutaş'a geldik. Elifler mobilya bakıyorlar. Bugün beraber bakalım dediler. Bizim de işimiz yoktu. Onlara katıldık. Hadi bakalım. Birkaç yer gezdik arkadaşlar. Şu an Kelebek'teyiz, Ereğli'de. Şu takıma bayıldım. Böyle puflu bir şekilde. Tamamen ayakları falan mobilya. Koltuğu keten, sehpası. Şu detaya <laughs> bakar mısınız? Diğer tarafa bakıyor kardeşim Barış, Elif falan da ben de bunu çekeyim size dedim. Çok güzel. Fiyatını bilmiyoruz. Fiyatını aşağıda öğreneceğiz. Onlar şimdi bakıyorlar.
Yeşim.
Evet. Şu takımı çok beğendim canım.
Yeşim.
Sen de ama değil mi?
Yanlış zamanda aldık Yeşim.
Ama insan gerçekten yeni mobilya baktıkça neden evdekinden soğuyor? Çok güzel. Salonumuz şöyle çok büyük olacak da. Baksana teklisi bile nasıl güzel. Nasıl rahat değil mi? İşte kelebek. Bakın bunun nubuk şeyi de var arkadaşlar, seçenekleri. Ben çok çekmiyorum. Elif'in kanalında zaten izleyeceksiniz. Onlar bugün inşallah karar verecekler. Bayıldım. Ay buna bakın ya. Her şey mi güzel olur ya?
3 2 1 mi? 3 3.
Oturduk bakalım. Baksanıza. Şimdi arkadaşlar Kelebek, Divan Ev, Enza Home bunlara baktık. Arabaya biniyoruz. AVM'ye geçeceğiz. Ben nereye gideceğim? Tedi'ye. Rıza ile Elif de son kararlarını verecekler bakalım. Evet.
Elif Hanım ne düşünüyorsun?
Bakıyoruz. Düğünümüz var bir ay sonra, hepinizi bekliyoruz.
Hangi neresiydi orada? Doğutaş mıydı?
Moda Life'da. Yeni evleniyorum.
O bayan mı dedi he?
Evet, yeni evleniyorum sandım.
Düğün mü var diyor.
Şimdi buradaki bayan mı?
<laughs> Yok yok.
Sonra dedim benim boyumca kızım var deyince kadın da bir şok oldu.
Şoklandı.
Mondi'de mi?
Evet.
Yapacağım, 15 yıla özel bir düğün yapayım. Ne yapayım?
Hadi bakalım.
Hı.
Şimdi AVM'ye geçiyoruz arkadaşlar. Gelmişken ben Tedi'ye bakacağım Elif'le beraber.
Evet, bir girelim.
Aynen. Onlar da Onlar da düşünsün, taşınsın da sokaklar ne kadar dar.
Çay bir şey molası verelim.
Buradan çıkıyorsun.
Kardeşim arabayı park ediyor. Özdemir AVM'ye geldik arkadaşlar. Ay buranın otoparkını sevmiyorum ama. Nasıldı Elif?
O neydi öyle parkur? Survivor parkuru gibiydi.
Barış neresiydi buranın girişi? Şurası mı?
Buranın girişi şeyden, bacadan.
Giriş var, çıkış yok.
Yok şuradandı. Hadi bakalım. Tedi beni özlemiştir. Elif özlemiştir.
Ben evet, Tedi'ye en son senle girdik gene Karabük'te. <laughs>
Her yer açıldı, Tedi açılmadı. Farkında mısın?
Evet ya.
Evet, bilmiyorum ben.
O zaman Yozgat'taydık sen.
O zaman Batman'daydık.
Batman'da biz çok giderdik.
Çok eskiden vardı yani.
He, o yüzden ben bilmiyorum. Biz Batman'da çok giderdik.
Ama güzel.
Şimdi Özdemir AVM'ye giriş yaptık.
2 al 1 lira varmış.
He.
Ayakkabı şey.
Aslında bot bakacağım da.
Bakarız dönüşte.
Ben bir kere aldım.
Aha.
İyi bir ayakkabı şey.
Üste çıkalım bakalım. Burada şey yok.
Sezon Elsi var.
Ha, home yok ama herhalde orada. Evet, gelmişken şimdi Tedi'yi gezelim bakalım. Güzel yeni şeyler var mı? Hep beraber bakalım. Bizimkilere de diyorum ya, Zonguldak'ta kapandı, daha da açılmadı. Bunlar sanki geçen geldiğimizde vardı. Havanlar. <laughs> Benle mecbur <laughs> geziyorlar. Rıza böyle çok şey yapmaz. Barış alışkın da. Bak şunlar değişikmiş arkadaşlar. 300 TL'ymiş. Aman çok tatlısın ama. Bakar mısınız ortada pembe kalp. Elif bir şeye kadar gitti. Gratis'e ufak bir işi var. Gelecek o da buraya. Mobilyalar çok güzel. İnşallah en güzeli, en hayırlısı nasip olsun. Aramızda isteyen arkadaşlarımıza da aynı şekilde. Allah herkese her şeyi alıp ödemeyi nasip etsin. Arkadaşlar. Şunu sanki A101'de gördüm. 199 TL. Ben şimdi tabii şeylere bakacağım. Aa, şey bile gelmiş. Fritöz. 1000 TL. Yeni bir şeyler var mı? Nasıl buldun Rıza? Rıza ilk defa <laughs> gelmiş.
Bilmiyorum ama şey modern yani.
He, bazen çok güzel şeyler oluyor ama. Aa Barış bak kırmızı. Ama bu nasıl? He.
Konsepti şey tabii, yılbaşı.
Evet. Benim o kullanacağım şey olmaz değil mi bu? Olmaz. Aklımda bir şey var da benim. Arkadaşlar. Bak Rıza, bunlar bile var, görüyor musun?
Ne o? Ha şey bizim şeyden.
199 lira. Biz damacana kullanmıyoruz da.
Doğru biz.
Bir tık büyük olsa belki.
He, değil mi? Ay ne kadar güzel şunlar. Kaç lira diyor?
Ne o?
160'tan 99'a düşmüş böyle kek için.
He.
Bakar mısınız ama?
Güzel.
Nasıl güzel.
Ne al istiyorsan güzelse.
Ne bileyim yapar ama güzelmiş.
Kek kalıbı.
Kaçlı Barış? 12'li mi? Bu marka güzel oluyor. Bakarım ona. Şöyle de var. Aa, güzeller. Evet, Yeşim'in hepsi çok güzel seansı başladı. Ay şunun ama bak şimdi. Rıza bak, o Elif'e de demin dedim. Aldığı çiçeğe böyle bir şey de geçirebilir.
He.
Çok da güzel olur yeni koltuk takımıyla.
Ama çok büyük.
O çok büyük ama onun mesela şu 600'müş.
Boyutlar olabilir. O olur mu?
Yok Rıza. Büyük mü?
Büyük o kadar var mıydı?
Ben yakından görmedim sizinkini ama.
Yok. Büyük bence şimdi. Yok yok. O kadar büyük değil bizim saksı.
Bu büyük mü?
O kadar geniş değil.
Şu bir küçüğü. He.
Onun bir tık.
Ama demin Elif'e dedim çok güzel olur.
Ama doğru mantıklı. Doğru, daha iyi değil.
Evet. Bir de şimdi koltuklarla falan harika durur. Çok güzelmiş onlar. Ben de Teddy'den almıştım ya.
Bunlar ufak mı gelir? Ha, bu ufak değil.
O çok ufak onlar. Bir de onlar onun gibi güzel değil. Şuna bak.
Bunun boyutu var mı? Ben bilmiyorum.
Belki vardır.
Yok gibi ya.
Bilmiyorum, ben gördüm ama çiçeği.
Elinde taşıdı ya.
Gerçi öyle diyorsun da biz Karabük'ten aldık ya, anca oturdu.
Gerçi normal bu kadar var mı ya?
Çok güzelmiş. 600. 600.
Evet.
Ben de 400'e mi aldım?
Boyuta göre 600, bu 600, o 700.
Yeşim sen aldığın ortası bol olmasın? Oldu baksana.
Güzelmiş. Barış şu bize göre 700.
Şöyle olacaksa bunu pikniğe de getir.
<laughs> Ne?
Evet. Piknik malzemesini koy içine.
Nereye? Güzel ama değil mi?
Ağır da.
Elif gelsin ona bakar. Onun acil değil de baksın. Aklında olsun.
Ben anlamadım.
Güzel duruyor, şık duruyor. Beyazdansa hani. Bak şansıma çok bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten. He, yılbaşı şeyleri, evet. Evet. Yastıklar. Böylece 500 lira. Şeyi alabilirdik yeni aldığımız koltuklara. Şunlara bakar mısınız? Kameramızı bir düzeltelim. Şöyle çeşit çeşit peçeteler 80 TL. Şöyle. Allah'ım ya Rabbim ya. Kardan adamlı. Bunlar geçen sene de vardı. Spatula setleri kalıpla beraber. Ay şu da çok güzelmiş. Bakar mısınız? Ne kadarmış? 500.
Şunlar da mesela Rakle markası. Yok değil. Tohana. Kaşığıyla birlikte 500. Şunlar var şöyle. 300. Ama ne cici biciler ya. Şuna bakar mısınız? Kaldırıyorsunuz. Hop. 100 lira. Kupaların hepsi güzel. Bu da 200 TL. Şimdi ben kamerayla çekiyorum ya, ister istemez dikkat çekiyorum da. Bu da değişik. Eskiden çok aşırı bir kupa hastalığım vardı. Bak bunlar da güzel. Hep böyle şey gelmiş, hediyelik ürünler. Şöyle var. Benim aldığım tuzluk biberliğin benzeri böyle mumluk. Çam ağaçları falan. Böyle. Böyle çok aman aman da bir şey gelmemiş. Bizimkiler nereye çıktılar? Bir de şu en sondakine bakayım. O tarafa bakmadım. Gelmişken doya doya gezeyim Tedi'yi. Bana diyorlar sandım bakar mısınız deyince. İyi oluyordu ya böyle bizim orada yakın olunca. Bak ben bu ürünü Evidea'dan alıyorum arkadaşlar. Bizim lavabolar, hani biz boruyu moruyu da değiştik ama bizlik bir şey değil. Apartmanın genelinde bu sıkıntı var. Bunu kapatmadan koku geliyor maalesef. Bundan yedek var. Bir ara böyle gri de kullanmıştım. Gri çok şey olmadı böyle de. Nesrin ablaya da almıştım siyahını. Hatta söylemiştik Evidea'da var diye. Tedi'de de varmış yani aynısı. Bak görüyor musunuz? Hep kedi malzemeleri arkadaşlar. Şöyle oynatılıyor falan ya. Burada ipler, yünler. İğne batırmak için değil mi bu? Evet, 50 TL. Bak ne güzel. Şey baktık orada, bak neredesin? Şurada hasırlar var ya Elif. He, Rıza ama diyor ki bizim şeye göre çok büyük diyor. Büyük mü? Dedim aslında öyle bir şey güzel olur dedim. Doğru diyorsun da dedi. 500 mü 600 mü? Koltuklar gelince öyle bir şey olabilir değil mi? Geldim, bizimkiler dışarıda herhalde. Yılbaşı şeyleri var, öyle çok değişik görmedim. Burada zaten böyle çocuk kıyafetleri. Normalde burada hep yeni ürünler oluyor da. Bak buradaki daha güzel. Ay gerçekten bu daha güzel. 200 TL. Elif bunu gördün mü? Bu daha büyük benimkinden. Evet. Mesela alabilirim de şimdi bir daha bunu mu taşıyayım elimde?
Güzelmiş aslında ama. Şöyle ben de geçeyim hep beraber. Neredeyim? Buradayım. Üst kata çıkıyoruz. Bir şeyler içeceğiz. Acıkırsak belki bir Ereğli pidesi yeriz dışarıda. Bir durum değerlendirmesi yapacağız arkadaşlar. Buraya da ilk defa geliyorum üst kata. Şöyle göstereyim size. Çay içilecek falan bir yer var mı ki?
Vardı var. Nerede?
Evet, buraya ilk defa çıktık. Şimdi arabaya bindik. Karnımız acıktı. Beyler bizi pide yemeye getiriyorlar arkadaşlar. Ereğli pidesi yiyeceğiz.
Sahile gidiyoruz.
Sahile bugün inemedik. Soğuktu. Hem de işler vardı. Trafik yalnız akşam olduğu için yoğun. 5 oldu mu saat?
5:26 geç.
Oo, 5.30 olmuş. Ben de 5 oldu mu diyorum. Öyle bakalım, hadi gidelim. Şimdi biz Ereğli'ye gelmişken Ereğli pidesi yiyeceğiz de. Buraya Elif'le Rıza geliyordu. Biz ilk defa geldik ama. Çok güzelmiş yeri. Daha böyle şey tarafı. Biz genelde hep o tarafa gidiyoruz ya. Gayet güzel ama baksanıza. Öyle bakalım.
Ben de bütün ağrı kesici yok değil mi?
Var, vereyim mi?
Vallahi.
He, var. Vereyim sana.
Ver ya, ben insan bayağı vurdu.
Tansiyonun mu ki Rıza? Limon mu istesek?
Yok. Bilmiyorum da yine geçer, tansiyon nokta geçiriyor.
Al bunu. Su isteyelim. Biz baş ağrılı.
Bir tane su verir misin bana?
Biz geldiğimizde görüyorum da bu tarafa geçmiyorduk.
Bak şey yapmışlar, kebapçılar işte.
He, bilmiyordum işte. Kebapçılar şeyi, sokağı gibi, çarşısı gibi. İyi ama ya ben yanıma kazak mazak aldım ama üşümedim.
Koltuğu var.
Öyle. Baktınız mı? Hiç pide yiyeceğiz.
Ya başka bir şey yiyin.
Yo, ben başka bir şey yemem.
Ne yiyeceksiniz ama?
Ereğli pidesi.
Eli pide mi yiyeceksiniz?
He, ne yiyeceğiz yoksa?
Ben pide sevmem ya.
Sevmiyor mu?
İçinden dökülüyor, hasta oluyor bana ya.
Sen Barış, ben Ereğli pidesi.
Bir sürü pide var. Hangisini yiyeceksiniz? Bak abi yine. Kebap da var, İskender var.
Ne yiyelim abi bilmiyorum.
Ben yemem.
Siz ne yediniz buraya gelince?
Biz geçen normal pide, şey pidelerden yedik. Ereğli pidesi de yemişsin, ben hiç fark etmez.
Ben Ereğli pidesi yiyeceğim.
Ya ben çok dökülüyor ya, hasta oluyorum ben.
Tamam. Ben Ereğli yiyeceğim.
Ereğli'de ne oluyor yeşil?
Ya kıymalı içi.
Şey işte kıymalı.
Ha. Tamam.
Yiyoruz ya normalde.
Ama kesiyor ya onu, hep dökülüyor.
Yok be, çok dökülmüyor. <laughs> Dökülüyor diyoruz ha.
He?
Çok dökülmüyor.
Niye ki? Bak şey var.
Biz genelde...
Ha, kapalı pide bu.
Bak şu var.
Tamam.
Biz kapalı yemedik hep açık yedik.
Ama farklı söyledim de birbirimize bak kaşarlı bak.
Nasıl açık?
Tamam, karışık.
Bak kaşarlı kuşbaşılı var.
Ben karışık alayım o zaman. Ha, onu söyleyeyim o zaman, tamam.
Yok sen onu söyle, ben
Ne güzel kokuyor.
Ha, tamam.
başka söyleyeyim. Ben de söyleyeyim bunlardan.
Ha, birbirimizden yiyelim.
Tabii ya.
Zonguldak'ın meşhur lokması. Burada lokma da veriyorlarmış ya.
O sana verdiği şey neydi? Elif?
Hı.
Ben de
O verdiği şey, ha, verdiği
Çay da söyledik. Pideleri de ortaya söyledik böyle.
ne?
bu dökülmüyor.
Şimdi böyle ortaya bir karışık bir normal söyledik.
Rüzgarla böyle dökülmüyor.
Rıza sen bunlar onu daha çok istedi
Pudra, bildiğin pudra.
Fark etmez ya.
sanki.
Aynen.
Evet.
Çayları bekliyoruz.
Çay istedik. Bize afiyet olsun. Gidiyoruz artık. Kolay gelsin. İyi akşamlar. Evet. Şöyle çevirelim.
Artık gidiyoruz. Saatleri 6.30 yaptık arkadaşlar. Pide çok güzeldi. Güzel de gitti. Hadi evde görüşürüz.
Aa, şey mi açıldı?
Arkadaşlar geldik. Elif'lere de dedik bir kahve içelim öyle gidin. Rıza kahve sevmiyor. Nescafe yapacağım. Bize bu aldığım taze kahveden yapacağım. Şimdi onlar içeride sohbet ederken ben de hemen hızlı hızlı şöyle taze kahvemiz. Bu kahveyi bana Elif demişti ama o kendi daha denememişti. Hem de denemiş olsun. Evet, yollar yağmurluydu, kalabalıktı. Geldik çok şükür. Hadi bakalım. Yapayım kahveleri. Şöyle dursun da birazdan içeceğim. Nescafe suyu kaynasın. Evet, kahvemiz oluyor. Şöyle hemen hızlıca çikolatalardan koyduk. Tofi seviyorsanız şokta vardı o gün. Bizim Yaren çok seviyor, almıştım. Bu da kaynadı. Çayımı bile <laughs> boşaltmadım biliyor musunuz? Rıza'nın Nescafe'yi de yapalım. Bizim kahveler de olsun. Ay, fazla kaynattık. Kahve makinemden bir ses geliyor ama normal mi acaba? Hadi. Oldu kahvelerimiz şimdi hemen. Evet, bize afiyet olsun arkadaşlar. Şöyle çayımızı koyalım. Elifler çaya kalmadılar.
Arkadaşın gelmiş.
Arkadaşım geldi, senin arkadaşın. Elifler yarın okul var malum. Çocuklar da hani eve geçmişti, o yüzden çok durmadılar. Karnımız tok ama yine böyle dedik kahvaltı gibi belki atıştırırız. Şimdi Ereğli dönüşü benim payıma düşen. <laughs> Tedi'den böyle belki ne bileyim hasır bir şeyler gelmiştir hayaliyle gittim ama payıma çay düştü. Bunu dün Elif almış, storiesinde görmüştüm. Bugün de böyle çay muhabbeti oldu. Barış'a söylememiştim ben böyle 5 kilo doğuş geldiğini. Dedik biz de alalım. Çay nasıl olsa tüketiyoruz arkadaşlar. Geçen de almıştık biliyorsunuz. Daha sonra şu en sevdiğimiz ne yazıyor? Sert ama tatlı diyor. Gerçekten öyle. Ben bunu ilk aldandım. Dedim taş gibi. Ama şey var, çikolata hurması var ya, onun gibi. Bim'den aldık. Ekmeğimizi aldık. Camları açtık. Ev havasızdı malum. Sabahtan beri hiç havalandırmamıştık. O yüzden evimiz şöyle havalansın. Saatleri de sanırım 8 mi yaptık? 8.30 mu yaptık?
Yağmur da var ya, eyvah dedik hani tam gününü seçmişiz. Bugün hava yağmurlu, nasıl gezeceğiz falan. Ama neredeyse hiç yağmadı Ereğli'de. Yollarda çok yağdı. Sis falan da vardı giderken. Burada da kahveleri içtik. Onları yolcu ettik. Ben de şimdi çay demleyeyim. Başımı sorarsanız hala başım ağrıyor. Bak ağrı kesici alacaktım eczaneden, unuttum. Neyse bakalım. O zaman kapanışta buluşuruz arkadaşlar. Devasal çayım ve ben. Bunu aldık da bunu nereye koyacağız arkadaşlar? Sanki evde çok depolama alanı var da. Neyse bir yer ayarlayacağız. Tişörtümün de bakın tam şurası. Görüyor musunuz? Giydikten sonra fark ettim ve bu tişörtüm de yeni. Bu nasıl yırtılmış anlamadım. Neyse siz görmeyin. <laughs> Şimdi arkadaşlar çayı içtik, saat 10. Biz karı koca kafayı vursak böyle uyuyacak gibi olduk. Çünkü dün gece bir uyku problemi yaşadık. Normalde ben bunu hep yaşıyorum ama Barış normalde erken yatar, erken kalkar. Dün gece ikimiz de böyle hortladık. Bugün de tabii çok geç kalkmadık. Onun verdiği bir şey var. Bir de benim artı baş ağrısıyla kalktım. Dün eve geldiğimde söylemiştim size, ilaç aldım. Sabah ilaç aldım. İyiydi ama şimdi böyle yine kaşıma gözüme geldi. Editimi yapacağım. Yorumlarınıza döneceğim. Bugün izlediğiniz gibi Ereğli'deydik. Güzel geçti. Bize de iyi geldi. Hep beraber mobilya baktık. O mobilya kokusu, ne bileyim değişik modeller insana böyle moral motivasyon veriyor. Hayırla güzel bir takım aldılar. Rabbim güle güle kullanmayı, sağlıkla, huzurla kullanmayı nasip etsin. Darısı şu an beni izleyen arkadaşlarıma olsun. Daha güzelleri. İnşallah Allah herkese istediğini almayı, rahat rahat ödemeyi, kullanmayı nasip etsin şu iki günlük dünyada. Ne yaşarsak, ne alırsak o kar yani. Öyle arkadaşlar, güzeldi. Sonra işte izlediniz, karnımızı doyurduk. Bugün zaten var ya ne kadar çay içtik bilmiyoruz. Oturduğumuz yerlerde ikram ettiler. AVM'de içildi falan. Gerçekten bugün bayağı bir çay içtik. Şimdi evde de içtik. Kahve içtik. Neyse bakalım. Güzeldi, keyifliydi. Havada şansımıza böyle çok yağmadı. İyi oldu. Umarım inşallah sizler de sıkılmadan izlemişsinizdir. O zaman vedamı yapayım. Ben de hem uzanayım, editimi yapayım. Yorumlarınıza döneyim. Güzel, değerli yorumlarınıza. Elleriniz kollarınız dert görmesin. Öyle. O zaman bugünlük bizden bu kadar olsun mu? Olsun arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın güzel bir şekilde buluşmak nasip olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.